Hepinize günaydın. Artık o eski antrenman ve beslenme ritmine geri dönme zamanı geldi ve bugün acayip güzel bir video yapıyoruz. Çünkü daha önce hiç yapmadığımız bir antrenman tarzı. Fit Tactical. Çok değerli bir sat eğitmenle sahilde antrenman yapacağız. O beni test edecek ama tabii ki önce kahvaltıyla başlıyoruz. Ben yumurtanın eğer beyazını ayırmaya başladıysam diyete başladım demektir. Diyete başlamak kolay bir şey değil. Aslında sürdürmek daha kolay ve gerçekten ilk kez diyete başlıyorum dediğim zaman hiçbir zaman bu tutmuyor. Belki haftalarca deniyorum. Pazartesi günü başlıyorum, çarşamba bırakıyorum. Başlıyorum, hafta ortasında bozuyorum falan. Ve birkaç sefer tekrar geri dönmem gerekiyor. O yüzden siz de bunu yaşıyorsanız sakın moralinizi bozmayın. Çünkü bu kolay bir şey değil. Bugünlerde artık benim denemeyi bıraktığım ve gerçekten doğru beslenmeye, antrenmana başladığım zamanlar. Siz de denemeye devam edin ve kesinlikle bir yerde o cycle'a gireceksinizdir. Acayip oldu ha. Fit Waffle. Oh. Bugün galiba iyi beslenmemiz lazım çünkü zor bir antrenman bizi bekliyor. Sat eğitmeni bana neler gösterecek merak ediyorum. Zaten bu beslenme ve antrenman ikisi gerçekten kardeş gibi. Neden? Çünkü iyi antrenman yapmıyorsam eğer iyi beslenmeme gerek kalmıyor. Nasıl diyorum antrenman yapmıyorum, o yüzden bozabilirim diyetimi. Ama iyi diyet yapmıyorsam da antrenman yapmak içimden gelmiyor. Yani onun, o yüzden bu iki konu birbirine çok ilintili. Ee, kötü beslenirseniz ve antrenmana başlarsanız kendinize enerji bulamayacaksınız. O yüzden mutlaka mutlaka hem forma girmek için hem de kendinizi iyi hissetmeniz için beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor ki sabah kalktığınız zaman sahile çıkıp o antrenman yapmak içinizden gelsin. Badem ezmemizi de bak, antrenmanı yapmadan önce kesinlikle en az iki buçuk üç saat önce bu beslenmeyi yapıyorum. Çünkü yoksa sindirim sistemi devam ettiği için vücudumda o sırada hala sindirim var ve e, enerjimi yiyor gerçekten ve hatta tabiri caizse yemeğim ağzıma geliyor ve e, performans gösteremiyorum. O yüzden şu an bu yemeği yedikten en az iki buçuk üç saat sonra antrenmanı yapacağız ve beslenmemin içinde de üç tane şeye dikkat ediyorum. bir. Carb, protein ve yağ. Carb nereden alıyorum? Yulaftan. E, proteinimi yumurtadan, yağımı ise badem ezmemden. Yani bu üçünü mutlaka besininizin içinde olduğuna emin olun. Hadi yiyelim ve artık antrenmana gidelim. Bayağı iyi. Evet, zor bir gün olacağına eminim. Çünkü buluşacağımız insan İsmail Dut doksan dokuz yılında sat komandosu olmuş ve daha sonrasında SAT'ların eğitimden sorumlu olmuş birisi. Dün akşam ya hocam bir C V'ni gönder de seni okuyayım, en azından bugün arkadaşlara bahsederim dedim. Üniversiteyi spor anabilim dalında yapmış. Daha sonrasında yüksek lisans ve doktora, yani yıldızlar geçidi gibi çok değerli bir insan, çok mütevazi, birazdan göreceksiniz. Ama eminim ondan acayip şey öğreneceğiz.
Hadi o zaman artık gitme vakti. Hoca inşallah öldürmez ya. Ya bu Ertan dayanıklı. Ona hiçbir şey olmaz. Dövüşçü falan. Oradan atla, buradan zıpla, suya atla. İnşallah böyle şey yaşamayız. Yorulmuş numarası yaparım en kötü. Hocam bırak beni derim. İşim var, gücüm var. kırk yaşında adamım ya. Hadi bakalım. Evet. on beş dakika erken geldim. Niye? Korkuyorum çünkü. Bu kadar basit. Asker bir adam. Çok disiplinli. Ben de ilk günden geç kalmak istemedim. İsmail Hoca'ya gerçekten saygı duyuyorum. Çok önemli bir insan. Bugün ne yapacağız size söyleyeyim. Hiçbir fikrim yok. Bu ne yaptı abi böyle Yunus? Oraya gitti geldi. Korkmaya başladım ha. Bir şeyler karıştırıyor ama. Ya da sadece tişörtünden dolayı ben kıllandım. <laughs> Bak bak elinde torba, malzemeler. Hocam yardıma geleyim mi? Biraz arayı iyi tutmaya çalışıyorum. Yani yardım falan. Gel dedi vallahi. Gelme. Yok gerek yok falan diyecek zannediyordum ama. Ha? Ver onu bana hocam.
Ön koltukta biraz malzememiz var.
Ön koltukta mı?
Ha?
<laughs> Hocam bütün...
Bütün salonu getirdim.
Hocam bu araba ne böyle ya? Aynı senin gibi. Şuna bak. Abi adamın arabasından zaten nasıl bir karakter olduğu belli. Tişörtte de tough yazıyor. Tough. Aha hızlı başladık. Abi insan bir el sıkışır, bir öpüşür. Vallahi var ya antrenman başladı. Saniye bir. Nasıl hocam?
İyi hocam, sen nasılsın?
İyiyim vallahi sağ ol. Hocam bir sarılıp öpeyim ya başlamadan önce. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, sen nasılsın?
Ben de iyiyim sağ ol, eksik olma. Sen gelmeden önce senden bahsettim biraz. İsmail hocam dedim, e, spor bilimlerinde üniversite okumuş, sonra yüksek lisans yapmış, doktor yapmış. Şimdi Canik Akademi'de
Evet, Canik Akademi Direktörü olarak çalışıyorum. Yapmış olduğumuz eğitimler, satmış olduğumuz ürünlerin satış sonrası eğitimleri, yurt içi yurt dışındaki askeri kolluk kuvvetlerinin e, taktik atış eğitimleri olsun, ilk yardım medik eğitimleri olsun. E, Bu tür eğitimler sağlıyoruz.
SAT'ta kaç yıl eğitmenlik yaptın?
on üç tane cehennem haftası görmüşüm.
on üç tane cehennem haftası.
Cehennem haftası görmüşüm. Yani bir tanesi kendi kursumun, on iki tane de eğitmenlik olarak görmüşüm. Yani on iki sene yaklaşık eğitmenlik yapmışım. Son iki bin on beş yılından itibaren de başhoca olarak görev yaptım. iki bin yirmi bir yılında da kendi isteğimle emekli oldum.
Hoca bana mesaj vermek istiyor, tough diyerek. Ben de hocama disiplin diyorum.
Tam askeri. Tam bir sat disiplini.
<laughs> Disiplin diyorum, aynen.
Tamam. Evet hocam, hazırsan başlayalım. Bugün biraz önce söylediğim gibi üzerimizde bütün antrenman boyunca çelik yelekle beraber antrenmanımızı gerçekleştirecek. Başlangıçtan bitişine kadar e, tüm antrenman boyunca üzerimizde çelik yelek olacak. Hazırsan başlayalım.
Kaç kilo üzerimizde?
Yaklaşık yirmi kilo falan olacak. Hocam iyi mi?
İyi.
Şöyle bir zıpla istersen, rahatsız etmesin çok.
Zıplayamıyorum falan. <laughs> Gitmiyor.
İyi mi?
<laughs> İyi iyi. Şöyle bir zıpla.
<laughs> Normalde takmam ama şöyle şu peci sana takayım.
<laughs> İşte bu. Artık artık sırtım yere gelmez.
Hakkını verirsin umarım.
Sağlam vurdun hocam bu arada.
Antrenmanımıza ufaktan ısınarak başlayacağız.
Tamam.
Ee, fazla tempomuz zaten düşük olacak. Low bir tempoda. Bir ısınmamızı yapalım.
Hadi gidelim.
Evet hocam, sıcacıkla başlamadan önce bacakları biraz rahatlatalım. Eskiden hocam bizde satta ısınma, soğuma diye bölümler yoktu.
Yok muydu?
Çık, antrenman yap, gel.
Aslında ısınmanın olmaması da mantıklı. Çünkü herhangi bir ana hazır olmak diyoruz ya. Yataktan kalktın, koşuyorsun falan.
İşte bazı antrenmanlarda bunu yapabilirsiniz ama genel antrenman döneminde bunları yapmak lazım.
Yapmak lazım.
Yapmak.
Uyurken böyle gecenin yarısında sis bombaları falan uyandırma. Bunlar doğru mu? Cehennem haftasında.
Onlar, onlar zevkli kısımları hocam.
Zevkli mi?
Zevkli kısımları.
Su altı taarruz. Aslında satların şöyle bir özelliği de var. Yani sadece karada değil aslında denizde çok ciddi yetileri var değil mi? Yani dalmakla
Hocam zaten su bambaşka bir disiplini var. Yani suyu zaten yapan her yerde yapabiliyor. Ondan dolayı benim diğer komandolardan ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi suda iş yapabilmemiz.
iş yapabilirsiniz. Ama günün sonunda uçaktan da atlıyorsunuz.
Tabii tabii yani normal bir, onlar bizim intikal aracımız aslında.
Karada da intikal ediyorsunuz.
Paraşütle atlamak bir iş görev değil. O sadece bizim intikal aracımız. Bölgeye intikal etmek sadece intikal amaçlı kullanıyorsunuz. Botları intikal amaçlı kullanıyorsunuz. Helikopteri işte pesop, spylar yaparak ulaşmak için yapıyorsun.
Evet, bir yere ulaşmak için yani.
Ama ondan sonra iş ondan sonra başlıyor.
Bana hep şey diyorlar. E, ya askerlerle çok iyi anlaşıyorum ben. Hep asker arkadaşlarım oldu hayatım boyunca. Farklı farklı işte satlar olsun, maklar olsun, kara kuvvetlerinden olsun. Hep diyorlar ki ya sende bir şey var abi, sen askersin. Biz sivillerle o kadar anlaşamıyoruz. Senle elektriğin çok iyi tutuyor. Sende bir askerlik var falan diyorlar. Yok aslında öyle bir şey. Ee, ama ben şunu söylüyorum onlara. Bizim çok önemli bir ortak özelliğimiz var. O da disiplin ve rutin.
Aynen. Tam onu söyleyecektim hocam. Tişörtünde yazan.
Rutin ve disiplin.
Disiplin olmazsa olmaz. Yani askerin en önemli belirgin özelliklerinden bir tanesi disiplindir.
Bu yüzden birbirimize kendimize yakın görüyoruz değil mi?
Tabii ondan dolayı yakın görüyorsun.
Tamam.
Alıyorsun. Uzat dumbbell'ı. Evet, çift el yapabilirsin. Evet, elimizdeki bir e, tabanca olarak değerlendirmen gerekirse normal atış pozisyonunda tabancayla atış yapıyormuş gibi pozisyon alıyorsun. Burada direnç lastiğini sana vereceğim. Sen tabancayı olarak değerlendir.
Üf.
Önünde bir gez var. Bir noktaya hedeflen, nişan al ve o şekilde sabit olmaya kal. Sabit kal. Sabit kal. Nişan attığını hiç bozmuyorsun. Evet. on, dokuz, sekiz, bir, bırak.
Oh. Oh, direnç zor. Güç kendi başına hiçbir şey ifade etmiyor.
Kesin.
Üzerine güçte devamlılık ve dayanıklılık olması gerekiyor.
Kesinlikle hocam.
Herkes zannediyor ki böyle ağırlık kaldırarak, ama dövüşçüler de mesela yanlış antrenman yapıyorlar.
Bu işin olacağı.
Ama üçüncü round yoklar mesela. Biraz konuşturayım dedim de olmadı.
Gel, geliyorsun. Evet, karşı noktaya nişan alıyorsun ve atış pozisyonunda sabit bekliyorsun.
Evet. on, dokuz, sekiz, üç, iki, bir, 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 bırak.
Hocam bir titreme geldi, normal mi?
<laughs> Daha ısınıyoruz, bir şey yapmadık.
Isınıyor muyuz?
Daha ısınıyoruz.
Peç var diye yapıyorum bak.
Daha ısınıyoruz.
Vallahi şu peç olmasa bırakacağım ben bunu.
Hakkını ver hocam daha.
Ya birçok antrenmanda antrenman önemli. Mesela rep sayısı, e, tekrarı. Aynı zamanda dinlenme zamanı da önemli.
Tekrarı ve dinlen, dinlenme de kesinlikle.
O da etkileyen bir şey yani.
Kesinlikle.
E, bir daha mı yapıyoruz? Başıma ne gelse bu YouTube'dan geldi hocam vallahi.
Aynı, aynı şekilde kaldır. Evet. on, dokuz, üç, iki, bir, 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 bırak.
Ölürüm de bırakmam hocam. Ölürüm de bırakmam. Evet. Şimdi tabanca versen herhalde şey hissetmeyeceğim elime. <laughs> Öyle bir direnç vardı.
Şimdi bacağa geçeceğiz.
Tamam.
Aynı şekilde yine statik çalışıyoruz. Bunlar statik çalışma. Omuzumuza yük alıyorsun bunu.
Omzumuzda hiç yük yokmuş gibi.
Evet.
Omzumuza biraz daha yük alıyoruz. Ama şey, askerler mesela insan taşıyor, itfaiye.
Tabii.
Biraz da onu simüle ediyor herhalde, değil mi?
Birazdan bakacağız beni taşıyabilecek misin diye.
Seni mi?
Evet. Hocam tabancamız bırakıyorsun. Evet şu an tutuyorsun nişan alarak vaziyette, nişan almış vaziyette. Evet. Evet şu kal. altı, beş, beş, dört, dört, bir.
Uf! Uf! Uf!
Bırak.
Hocam Niko yordu valla.
Bırak.
Muhammed Ali'nin bir lafı var ya, kaç yapıyorsun diyorlar. Yorulunca saymaya başlıyorum diyor. Bu da o misal oldu.
Aynen. Devam. Bir set daha.
Tamam. Bir set daha.
Evet. dokuz, sekiz, bir. Bırak.
Hocam kol bozma da kol spagetti gibi oldu valla.
Şimdi hocam bu hareketlere baktığın zaman aslında düşündüğün zaman <laughs> arkadaşın yaralanmış, operasyondasın, çatışmadasın. Bir arkadaşını yaralı omuza atmışsın. Diğer elinle nişan alarak ve ateş etmen gerekiyor. O pozisyonda, o çatışmada o bölgeden çıkıyorsun.
Hocam tek bir fark var. Özür dileyerek ekliyorum. Orada ciddi bir adrenalin var beni götüren.
Evet. Evet.
<laughs> burada, burada öyle bir şey yok ama çok, çok iyi anladım.
Burası
Yani ağırlık çok iyi anladım.
mantık o. Orada o silahı tutman lazım.
Vay be.
O silahı, o kası geliştiremezsen normal şartta da o silahı o şekilde tutamazsın. Hep düşer.
Squat'ta yürümeyi aslında temsil simüle ediyor.
Tabii simüle ediyor. Alt bacak.
Hocam çok güzel bir gündü. Çok teşekkür ederiz bugün. <laughs>
Hocam bunun için çağırmadın herhalde beni. Sabit kalmaya çalış. Ben sana buradan direnç uyguluyorum.
Evet, kal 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 kal. Hattı bozma, hattı bozma. Atış hattındasın, çift göz açık, evet. Evet. Nefesten on saniye. Evet. iki, bir, bırak.
Hakikaten fena yandı. Numara yok yani. Fena.
Şimdi kor bölgesi için bir stop yapalım.
Tamam.
Yine bunda üzerimizde tesisatımız var. Tesisatımız olduğu için yine elimizde olmazsa olmaz bizim görev tabancamız ya da görev silahımız olacak. Evet. Bu sana kolay geldi hocam. Biraz zorlaştıralım. Çakı yapıyorsun. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on dört, on beş. Bırak. Hocam bu hazır mı deyince aklıma şey geldi. Görevlerde de böyle görevden gelirsin. Daha üzerinden daha soyunmadan, çelik yeleği çıkarmadan ikinci bir görev çıkar.
Hocam helikopter.
Helikopter.
Sen mi çağırdın? Şimdi on kişi, on kişi indirecek.
Hocam daha helikopter eğitimlerimiz var da.
on kişi indirecek.
Helikopter
Bunlarla güreşeceksin falan.
on beş metre helikoptere tırmanacağız şimdi. Evet. Hazır. iki, üç, dört. Bas. Kalk. Hocam yüz metre. yüz metre koşup geliyorsun ama. Evet, aslında bizim yapmış olduğumuz taktik taktiklerin e, zor zamanlarında e, hayatlarını ve performanslarını arttırmak için hayatlarını kurtaracak bir antrenman teknikleri aslında bunlar. Eğer bu antrenmanları normal şartlarda uygulamazlarsa görevi başarısız ya da hatta hayatlarıyla bunları ödemek zorunda kalacaklar. Dolayısıyla bu tür antrenmanları tesisatlarıyla beraber kullanarak antrenmanlarını gerçekleştirmek zorundalar. Ee, biz de SAT'ta bunları uyguluyoruz ve e, şu ana kadar da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Nasıl hocam, rahatladın mı biraz?
Çok rahatladım.
Rahatlatır.
Aynen.
Oksijen her zaman iyi gelir hocam. Hocam şimdi dairesel antrenmana geçelim.
Tamam. Su içebilir miyim?
Tabii tabii hocam, ne demek.
İnsanın iki temel ihtiyacı. Oksijen ve su. Fakat şunu merak ediyorum. Tamam, sat kursu çok zor geçiyor. Ee, şartlar zor ama beslenme, askerin beslenmesi hem satların hem de eğitimdeki askerlerin beslenmesi nasıl oluyor?
Bir kursiyerin günlük alması gereken karbonhidrat miktarı var ve e, kalori miktarı var. Özellikle bir sat kursiyeri kurs eğitimleri boyunca günde altı bin Kalori alması gerekiyor.
altı bin.
altı bin kalori alması gerekiyor. Çünkü çok yoğun bir şekilde e, egzersiz yapıyorlar, çok yoğun bir şekilde antrenman yapıyorlar. Ben bunu e, nasıl çıkardık, bunları nasıl hesapladık? Marmara Üniversitesi'nde beslenme e, hocamız vardı, profesör. Aysel Hoca ile beraber oturduk tek tek eğitimlerin üzerinden, eğitimlerdeki yapılan enerji tüketimi ve buradan kalori miktarlarını hesapladık. Yaklaşık altı bin, hatta hatta ben sana şunu söyleyeyim, cehennem haftasındaki yapmış olduğumuz hesapta on bin kalori alması gerekiyor.
Hocam sen eğer o askerlere on bin kalori veriyorsan o kadar da yaktırıyorsun demektir günde. on bin kalori bu arada kolay bir şey değil.
Kolay bir şey değil. Tabii biz bunlarla ilgili ne yapmamız lazım? İşte paketler hazırlıyoruz. İşte rasyon paketleri dediğimiz paketlerimiz var. İşte bunlardan hazırlanıyor. Beslenme önemli. Beslenme olmazsa olmaz bizim için.
Ben bu sabah yemeğimi yiyip geldim. Fit Waffle diye bir e, tarifim var. Onu yemeseydim şu anda burada yoktum yani. Evet, circuit
Ben şöyle söyleyeyim, beslenmeyle ilgili bizim e, donanmada e, bir mottodur aslında. En tehlikeli sat
aç satma.
aç sattır.
Peki hocam, circuit training benim bildiğim kadarıyla farklı farklı istasyonları kurduğumuz ve o antrenmanları döndüğümüz, isminin de üzerinde olduğu yuvarlak, yani circuit training dediğimiz bir antrenman modeli.
Kesinlikle.
Senin bahsettiğin antrenman da buna benzer bir antrenman.
Buna benzer e, bunu yapacağız. E, bu Biz en çok dairesel antrenmanı uygulamamız sebeplerinden bir tanesi aslında dairesel antrenmanın tim antrenmanı olmasından dolayı. Eğer siz sekiz kişiseniz sekiz tane hareket Her, her, sekiz tane hareket belirlediğiniz zaman herkes bir hareketin başına geçiyor ve o hareketi rahat bir şekilde döndürdükten sonra çok güzel bir kuvvet ve gelişim antrenmanı bizim için.
Dönüyor herkes.
Dayanıklılık antrenmanı. Antrenman yapacağız.
Hocam bugün sekiz kişi değiliz ama iki kişiyiz. Ben ve Yunus dönerek yapacağız bu antrenmanı.
Tamam.
<laughs> Suratı gördüm. <laughs> Ya, keşke çekseydim, neyse. Acayip böyle oldu.
Dairesel antrenmanda beş tane hareketimiz olacak. Sen tabii yıllarca bütün program belli, setler belli, tekrarlar belli, dinlenme arası belli. Başlangıç ve bitişi programı, bitişi belli olan bir program uyguladı.
Evet.
Ama bugün farklı uygulayacağız. Bugün satların yapmış olduğu sana programı uygulayacağız. Bitiş süresi, başlangıcı bileceksin ama bitiş süresini bilmeyeceksin.
Hocaya bağlıyız.
Evet. Ve dolayısıyla her zaman her şekilde göreve hazır olmanız lazım.
Ve biteceğini bilmiyoruz.
Biteceğini bilmiyorsun. Ne zaman biteceğini bilmiyorsun.
Sonuna kadar devam.
Sonuna kadar devam etmen gerekiyor. Asla pes etmemen gerekiyor. Asla bırakmaman gerekiyor. Bu da o antrenmanlarından bir tanesi. Hocam hazırsın. Birinci hareket düdükle başlıyor. İkinci düdük. İkinci harekete geç demek. Hareket geçişlerini düdükle yapıyoruz. Tamam. Evet, hazır. Sayıyorsun. Bir, iki, üç, dört.
İki.
Evet, bırak, kalk. Koş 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 hızlı. Gel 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 gel. Evet, barfiks'e devam.
Evet, bırak. Çok yavaşsın hocam. Çok yavaşsın. Bırak, bırak, bırak. Balçıya devam, bırak. Hadi. Bir tane daha. Gel. Evet. Bırak. Fayda göremezsin. Hareketi düzgün yapmazsan fayda göremezsin. Evet, hırslı. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Bırak. Bırak. Nefeslen. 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 İyi misin hocam? İyi misin?
İyiyim. Oh. Oh. Evet. Evimizde rahat uyuyorsak, e, ailemizle güzel vakit geçiriyorsak bunun sebebi hem ülke içinde hem ülke dışında bizi koruyan kolluk kollarıdır.
Tabii tabii, kesinlikle hocam.
Biz asker ülkesiyiz. Bunun başına askerler gelir. O yüzden seni ayrı seviyorum.
Ben de seni seviyorum hocam.
Ve bu tecrübeyi paylaştığın için çok teşekkür ederim. Zor konuşuyorum ama <laughs> eminim sen, ben sat kursunda bir kursiyer olsaydım bana biraz daha kötü davranırdın. kırk yaşında bir delikanlı için biraz da böyle <laughs> şey geçtim bana. Torpil geç.
Biraz soft, soft, soft geçtik biraz, soft geçtik biraz.
<laughs> Torpil geçtim.
Ürk, ürkütmeyelim biraz.
Normalde, normalde çok daha sert oluyor ama Fit Tactical'ın mantığını anladım ve bence iyi izah ettik. Sence nasıldım?
Evet ya gel. Bence bence güzel hocam. Bence iyisin. Ee, yani özellikle e, güç ve kuvvetin zaten onlar tartışılmaz. Ama e, son kendini de gördün. Özellikle koşularda ve çeviklikte çalışman gerekiyor. Süratte biraz düşmeye başladı yani. E, bunları geliştirmen gerekiyor. Onun haricinde tabii ki güç kuvvetinin, kondisyonu, genel kondisyonun, genel dayanıklılığın müthiş.
Ama Canik Akademi'de aynı zamanda Fit Tactical dışında atış eğitimleri olacak, doğru mu?
Tabii tabii o aynı şekilde orada bizim taktik atış eğitimlerimiz olacak. Yine fonksiyonel antrenmanla beraber. Bunun üzerine bir de poligona geçip bu antrenmanı yaptın. Aynı kondisyonda, aynı performansta poligona geçip atış yapabileceğin eğitim modüllerimiz olacak orada. İnşallah orası da yakın zamanda faaliyete girdiği zaman seni de oraya davet etmek isterim.
Harika. O zaman hocamın sözünü aldık. Hocamın Instagram hesabını, özellikle Fit Tactical hesabını sizlerle paylaşacağım aşağıda. Mutlaka bizden selam söyleyin. Ve ben çok yoruldum. O yüzden şu yeleği üzerime atmak istiyorum. Belki hocamla gider bir şeyler içeriz şimdi. Ve yeriz tabii ki. Ama videoyu buraya izlediyseniz size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere.